Allah'ım, bildiğimizi zannettiğimiz zararları, bildiğimizi zannettiğimiz yollarla üzerimizden savmaktan bile aciz kaldık. Hal böyleyken bilmediklerimizi nasıl savarız? Emreden de, nehyeden de sensin. Emir ve yasaklarını gözetmelerine göre kullarını metheden de, zemmeden de yine sensin. Sen kimi ıslah buyurursan o salih, kimi de işledikleri günahlar yüzünden delalete atarsan o da yoldan çıkmış bir müfsit olur. Bahtiyardır o kimse ki sen onu istemeden iğna edersin ve bedbahtır o insan ki sürekli istemesine rağmen sen onu mahrum bırakırsın. Allah'ım, bizi de fazlu ihsanlarınla istemekten müstağni kıl. Devamlı isteyip durduğu halde mahrumiyet yaşayanlardan eyleme. Bizi mağfiret buyur. Ey gücü her şeye yeten kudreti sonsuz. Ey yakalayıp derdest etmesi pek çetin, kendisine hiçbir elin ulaşmadığı, hiçbir gücün yetişmediği hakim-i mutlak cebbar. Ey her şeyi kendi iradesine rameden gahhar ve her şeyi yerli yerinde vaz eden hakim. Mahlukatının şerlerinden, yarattıklarının zulmetinden, nefislerin tuzaklarından, hasetçilerin kötülüklerinden sana sığınıyoruz. Fahri Kainat Efendimiz Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam dilediği gibi biz de senden dünyada ve ahirette izzet diliyoruz. Bize dünyada iman ve marifet izzeti, ahirette de lika, kavuşma ve müşahede izzeti ver. Muhakkak ki sen her şeyi işittiğin gibi bizim dileklerimizi de işitir ve onlara icabet edersin. Zira sen her şeye, her şeyden daha yakınsın. Allah'ım, her nefeste, her göz açıp kapayıncaya kadar geçen sürede, her lahzada ve senin ezeli ilminde malum olan Gökler ve yerler sakinlerinin her göz kırptıkları zaman diliminde sana Ayetel Kürsi ile teveccüh ediyorum. Allah o ilahtır ki kendinden başka ilah yoktur. Haydır, kayyumdur. Kendisini ne bir uyuklama ne de uyku tutar. Göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. İzni olmadan huzurunda şefaat etmek kimin haddine? Yarattığı mahlukatların önünde, ardında ne var? Hepsini bilir. Mahluklar ise onun dilediğinden başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona ağır gelmez. O öyle ulu, öyle büyüktür. Senin nimetlerinin sınırsızlığına, kerem ve cömertliğinin hudutsuzluğuna, nurunun kemaline kasem ediyor ve senden bize meşiyet, kudret ve ilim dairen içerisindekilerin en hayırlılarını lütfetmeni ve her türlü şerre karşı bizi koruyup kollamanı diliyoruz. Dini hayatımızı kemale, üzerimizdeki nimetlerini de tamama erdir. Bizi apaçık ve tastamam bir hikmet ile lütuflandır. Rızana muvafık temiz bir ömür sürmeyi ve güzel bir ölümle huzuruna varmayı nasip et. Ruhlarımızı bizzat kabzet. Yüce zatının nuru, kudretinin azameti ve fazlının güzelliğiyle berzahta, öncesinde ve sonrasında seninle aramıza başkalarının girmesine müsaade etme. Sen her şeye kadirsin. Ya Allah, Ya Ali, Ya Azim, Ya Halim, Ya Alim, Ya Hakim, Ya Kerim, Ya Semi', Ya Garib, Ya Mucib, Ya Vedud. Dünyadan ve kadınlardan gelen fitnelerin, gaflet ve şehvetin, insanlara zulmetmenin, kötü ve çirkin ahlakın semtimize dahi sokulmasına ne olur müsaade etme. Mağfiret buyurup günahlarımızı yarla, lütfunla ihtiyaçlarımızı karşıla.
Kötülük ve zarar bulutlarını üzerimizden kaldır. Sinelerimizi gam ve kederden arındır. Bize çıkış yolları ihsan buyur. Buyur ki hiç şüphesiz sen her şeye gücü yeten kudreti sonsuzsun. Ya Allah, Ya Latif, Ya Rezzak ve Ya Kavi, Ya Aziz. Göklerin ve yerin hazinelerinin anahtarları onun yanındadır. Allah'ım sen dilediğinin nasibini bollaştırır. Dilediğin kimsenin payını da daraltırsın. Bizi senin rahmetine ulaştıracak nasibimizi bollaştır Allah'ım. Bize şefkatinle muamele buyur ve bizi azabından koru. Hilmini göster ve affınla sarıp sarmala. Dostlarının akıbetlerine saadet mührünü vurduğun gibi bizim akıbetimizi de mesud eyle. En hayırlı ve en bahtiyar günlerimizi sana kavuştuğumuz günler eyle. Dünya hayatımızda bizi şehvet ateşinden koru. Fazlınla muamele buyurup rahmet meydanlarına al bizi. Nurundan ismet, günahlardan siyanet libasları giydir bize. Aklımızı, ruhumuzu ve nefsimizi sana kulluğumuzda her zaman bizimle beraber eyle. Ta ki seni daha çok tesbih ve tenzih edelim ve seni daha çok analım. Aslında sen bizim bütün hallerimizi hakkıyla görmektesin. Bize müşahede ile beraber mükamele lütfet. Kulaklarımızı ve gözlerimizi aç. Biz zaaflarımızın muktezası olarak seni unutursak ne olur sen bize unutma muamelesi yapma ve seni en güzel andığımız zamanlarda nasıl anıyorsan bizi unuttuğumuz zaman da öyle an. Biz isyan etsek de sen merhamet et. İtaat ettiğimizde nasıl merhamet ediyorsan, isyanda bulunduğumuzda da öyle merhamet et. Gelmiş geçmiş bütün günahlarımızı yarla. Bize lütfunda bulun ve seninle aramızda hiçbir şeyin girmesine müsaade etme. Allah'ım, şüphesiz ki sen her şeyi en iyi şekilde bilensin.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.